Merhabalar değerli dostlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Suların durulmadığı bir ülkede yaşıyoruz. Başka bir ülkede yaşayamam misali hareketlilik hep devam ediyor. Şimdi efendim Özgü Namal biliyorsunuz kendisi bir oyuncu, sinema, tiyatro, tiyatrodan gelmiş özellikle tiyatro kökenli birisi. Ee, ve e, kendisi de çok iyi bir oyuncu. Ee, gerçekten iyi bir e, karakter oyuncusu. Berlin Film Festivali'nde işte Almanya'da çektikleri bir filmle alakalı basın toplantısı düzenleniyor. Her filmin oyuncularıyla bu yapılıyor. Özgü Namal ve ekiple de bir basın toplantısı yapılıyor ve bu basın toplantısında Özgü Namal ezberleri bozdu ve e, gerçekten e, hani kime oy veriyor bilmiyorum. Belki de hiç aynı görüşte değiliz. Belki hayatı boyunca hep C H P'ye oy vermiştir ya da vermemiştir. Belki de bir tipe vermiştir oyunu falan. Hiç bilmiyorum. <laughs> Belki yeniden Refah vermiştir. Hiç bilmiyorum. Yani siyasi olarak belki tam taban tabana bizlerle zıttır. Ama gerçek bir sanatçı olarak ve ülkenin gerçeklerine uygun resmen oradaki iki tane provokatif gazetecinin sorularına öyle bir cevap verdi ki adeta Osmanlı tokatı gibi bir cevap verdi. Şimdi diyeceksiniz ki konu ne, nasıl geldi? Şimdi e, Özgü Namal yetmiş altıncı Berlin işte Film Festivali'nde bunların da filmleri Almanya'da çektikleri bir film orada tabii yayınlanıyor bu festivalde. Onlar da gidiyorlar ve orada bir basın toplantısı yapılıyor. Türkçe bilen öncelikle bir kadın e, şunu söylüyor e, gazeteci, işte e, diyor ki e, siz diyor e, bu filmi diyor e, Türkiye'de diyor e, yapabilseydiniz diyor, yani hikaye olarak bu hikayeyi,
Yani eğer Twitter'daki...
daha doğrusu hemen şöyle
Uh, hoş geldiniz.
soruyu dinleyin.
Uh, I'm Safe Magazine um, International. So, um, sorum şu, Türkiye'de bu öyküyü anlatabilseydiniz eğer performansınız değişik, daha mı değişirdi yoksa burada da Berlin'de bu, bu öyküyü anlatmak ve Hamburg'da bu öyküyü anlatmak performansınızı iyi ya da kötü bir şekilde etkiledi mi ya da değiştirdi mi?
Cevaba bak.
İkinize de çünkü
Patlıyor bomba.
Şurada bir düzeltme yapmak lazım aslında.
Bak.
Ee, bu Türkiye'de sergilenemeyen ya da çekilemeyen bir performans değil. Önce buraya bir açıklık getirmek gerekiyor.
Bam.
Sanırım İlker de demin bunu belirtmek istedi.
<laughs>
Biz bunu Türkiye'de çekemediğimiz için burada çekmiş değiliz. Böyle değil. Hikaye öyle başlamıyor zaten. Çünkü eğer dikkat ettiyseniz filmde Hamburg ve Berlin'de birer karakter. Onlar da birini oynuyor. Onlar da İstanbul ve Ankara'yı oynuyor ki bu çok güzel bir şey zaten. Hani bu da bir filmde katma. Hani bu Türkiye'de çekilemeyen bir film değil. Hani öncelikle orada bir düzeltme yapalım soruda.
Ee, burada çekilmesi tercih edilmiş bir şey.
Aferin.
Tabii ki prodüksiyon olarak kolaylığı mutlaktır. Ama hani bu demek değildir ki yapılamayan bir şeyden bir zorunluluk yok burada. Öncelikle onu bir düzeltmek lazım.
Şimdi ilk soru bu. Hani biliyorsunuz ilk aklımıza gelen isim Merve Dizdar. Bir ödül töreninde ülkesini kötüleyen, sadece biri değil, çoğunluğu herhalde, hele ki konu batıdaysa, batıya karşı bir şeyse, batı varsa direkt ülkesini kötülüyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Şimdi burada da bu sorular tuzak soru, provokatif soru veya şöyle diyorum. Zaten bu diyecek ki ya bu Türkiye'den gelen bir oyuncu, bu zaten muhaliftir. Ben buna bu soruyu sorayım. Bu zaten ülkesini kötüler kafasıyla Özgü Namal'a bu soruyu e, sormuş da olabilirler. Çünkü kafadan bizdekiler gidip ülkesini kötülüyor. Biliyorsunuz işte Merve Dizdar'ın nasıl kötülediğini, bu Burak Haktanır kardeşimiz de nasıl başka bir oyuncuya bundan dolayı haddini bildirmişti ama Burak Haktanır'a sahip çıkıldı mı? Hayır, o ayrı bir konu. Burada Özgü Namal'ın dediği bak ne güzel söylüyor bak. O diyor ki yani Türkiye'de bunlar film çekemiyor, Türkiye'de bunlar dizi çekemiyor. Aa, burada Türkiye'de artık çekilmemesi gereken şeyler bile çekiliyor. Biz onları çekiyoruz. Onlar film çekiyor, biz onların filmlerini çekiyoruz. Neyse, Özgü Namal gerçekten çok güzel bir cevap veriyor. Önce diyor soruyu düzeltelim diyor. Biz diyor bir mecburiyetten dolayı gelip bunu burada çekmedik. İmkansızlıktan dolayı çekmedik. Burada çekilmeyi tercih ettik. Yoksa diyor Türkiye'de de bu filmi çekerdik diyor. Ülkesini bu manada çok güzel ifade ediyor. Yani benim ülkemde de bu filmler çekilirdi ama biz burada çekmeyi tercih ettik. Ya prodüksiyon olarak hani artıları vardır. Okey, doğrudur. Tabii her ülkenin prodüksiyon olarak bak o prodüksiyon o da bu e, ülkeyi kötüleyenleri ilgilendiriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani siyasi bir şey değil. Prodüksiyon olarak belki hani ışıkçısı şu şu dediği şey o e, falan. Sonra Özgü Namal bunu dedikten sonra ikinci soru geliyor. Bakın. Şimdi ona da geleceğim.
Um, Performans değişmezdi yani.
Performans değişmezdi diyor Türkiye'de.
Filmin sonunda Kanal K'de dizide başlıyorsunuz ve bir çatışma oluyor aranızda.
Bak.
Şunu soracağım. Kanal K e, eğer iktidar kontrolündeyse muhalif bir sanatçıya nasıl iş verdi? Ben de orayı biraz merak ettim.
Kanal K iktidar kontrolünde mi? Derya muhalif mi? Ben anlamamışım eğer öyleyse. Çünkü
Kanal K state controlled bir medyada değil mi? O yüzden çatışma çıkmıyor mu?
ben orayı kaçırmışım. <laughs> Çünkü yani Derya'nın muhalif olduğuna dair pek bir şey Yani eğer Twitter'daki mesajlardan dolayı böyle bir şey çıkardıysanız aslında muhalefetten ziyade kendi fikirlerini ortaya koyulan özgür
Dalga geçiyor.
Genel hayata bakışı.
ve bir sanatçı olarak geçiyor. Dünyadaki milyonlarca sanatçıdan bir tanesi sadece. Fikrini ortaya koyuyor. Bunu muhalif olarak yapmıyor aslında. Gerçekten fikrini ortaya koyduğu için yapıyor. Kanal K'da yani öyle baktığınız zaman şimdi çok küçük bir e, iklime taşımış oluruz cevabı. Yani cevabı çok daraltıp küçük bir potanın içine koymuş oluruz. O yüzden daha büyük bir potadan cevaplamak gerekirse hani e, pek oraya takılmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Şimdi ikincisi de diyor ki şimdi film Derya filmdeki karakter, Kanal K'da filmdeki bir güya işte e, kanalın adı. Diyor ki bak oradaki işte bu e, kusura bakmasınlar ama kötü niyetli bunlar ve Türkiye'yi işte Derya e, muhalif bir karakter, Kanal K'da diziye de başlıyor. Ha bu nasıl oluyor falan. Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Ne güzel cevap veriyor. Diyor ki Twitter'daki yorumlar mı? Yo, milyonlarca işte e, oyuncudan, yazardan bir tanesi ve o fikirlerini söylüyor. Yani var ya hani herhalde diyorum şimdi Özgü Namal'ı kendi camiası linç falan etmez inşallah diye. Kadını yok etmeye kalkmazlar. O kadar güzel bir şey söylüyor ki bakın algı operasyonu diye bir şey var. Bu ülkede hükümete yakın diye nitelendirilen kanallarda, hatta T R T'de, devletin kanalı T R T'de hükümete muhalif olan oyuncuların neredeyse içinde oynamayanı yok. <laughs> Onlar oynuyor, hatta biz tepki gösteriyoruz. Anladın? Bülent İnal Gezi Parkı'nda en ön saflardaydı, Abdülhamit'i oynadı. Biz buna da tepki verdik o zaman. Yani bu ülkede sanki muhalif olanlar iktidara yakın kanallar diye nitelendirdikleri, yani iktidarı e, savunan, Cumhuriyet'te, efendim Sözcü'de, Halk'tı, Nov'da, onlar da C H P'yi destekliyorlar. Yani bu kanallarda zaten çoğunluğu hükümete muhalif tipler oynuyor. Zaten bu sizin elinizde olduğu için bu hegemonya e size geliyorlar otomatik olarak. Yani sorulardaki kurnazlığa ve çirkefliğe bakar mısınız? Bir tanesi diyor ki işte diyor Türkiye'de bu film çekilemez. Aa, Türkiye'de neyi çekemiyorsunuz? Artık Türkiye'de biz sizin çektiklerinizi çekemez hale geldik. O hale geldik yani. O denli berbat şeyler çekiyorsunuz. Eleştiriyoruz, ediyoruz işte çok işte pornografik, gayri ahlaki toplumun değer yargısı, kutsallara saygılı falan olmadığı sürece hiç kimse de bir şey söylemiyor. Lay lay lom çekiliyor. Soruya bak ama Özgü Namal ne yapıyor? Adeta tokat gibi cevap veriyor, hadlerini bildiriyor. Diyor ki benim ülkemde diyor bunlar çekiliyor, biz burada çekmeyi tercih ettik. İkincisinde ise İşte Kanal K dizideki işte Derya da e, herhalde şey Özgü Namal oynuyor. Derya'yı mı muhalif diyorsunuz diyor. Yani sadece Twitter'da diyor fikirlerini beyan etti diye mi muhalif oluyor? Yemin ediyorum yani herhalde şu an kendi camiaları böyle bir şok içindedir böyle bir şeyi. Çünkü mikrofonu bulan Batı'da, Batı'ya karşı mikrofonu bulan ülkesini kötülüyor. Mikrofonu bulan acaba bu ülkeyi nasıl eksik gösteririm? Abi bu ülkede sizin özgürlüğünüzü kim kısıtladı? Ne zaman ki belli sınırların dışına çıkıyorsunuz o zaman size bir laf söyleniyor. Ve şu anda bu gerçekten çok büyük takdir topladı. Ve ama bunların işi gücü algı. Mesela C H P de öyle algı yapıyor. Yaptığı tek şey algı. Mesela hep söyledim ya, yani ortada iş yok, icraat yok, algı yapıyor. Algı yapıyor. Susuyor. E, ölü taklidi yapıyor. İşte Görele Belediye Başkanı ile alakalı hala bir şey yapmadı. Görele Belediye Başkanı'nın da herhalde ilk e, salındığında, tutuklanmadan önce bir sarıldı ya, bir salındı ya, bir videosu var. Öyle bir video çekmiyor. Bu olayda ben de mağdurum diyor. Abi nasıl mağdursun? Hadi kız diyelim sana öyle kızın yazdıkları ortada, sen önce ona yazmışsın. Hani şey için söylüyorum, söylemesi bile diyelim ilk sana kız yazmış olsa diyelim. Ya da annesi kıza zorla yazdırdı. Şimdi o mağdurmuş ya, oradan gidiyor. Sen niye cevap veriyorsun? Hani beni beğeniyor musun falan gibi o, o mesajlar kimin? Video çekmiş de ondan sonra zaten tutuklandı. Ha, neredeyse kendisini de mağdur ilan etmiş. C H P'nin standardı bu. Mağdur ilan etmiş. Videoda anlatabiliyor muyum? Mağdur ilan etmiş on altı yaşındaki kız çocuğunu. Can Ataklı bu konuda ne dedi biliyor musunuz? Ne var canım, ne olacak, yetişkin insanlar arasında yazışmalar falan. Ya bunu Can Ataklı dedi ya. Ne olacak? Ya videoyu izledim, öyle onun videosu herhalde. Yani kimse de benim videom değil demedi. Yani ne var ya, ya on altı yaşındaki neresi yetişkin ya? Bu ülkede on altı yaşındakinin evlenmesi yasak, ehliyet yok, oy kullanma hakkı yok, seçme seçilme hakkı yok. Bu on altı yaşındaki çocuk, aa konu sizde olduğu zaman yetişkin insan, başkasında olduğu zaman çocuk, öyle mi? Yani gerçekten insan bunlara hayret ediyor. Yani C H P'nin de tarzı bu. Evet, bizim ülkemizdeki ünlü dediğimiz kesim ve özellikle film, dizi ve müzik sektörünü elinde tutuyorlar ya. Yani bu gerçekten ee, ve onlara verilen paye, onlara verilen, onlara gösterilen saygı ve onlara verilen imkanlar gerçekten yirmi yılda AK Parti hükümetinde gördükleri saygı, hoşgörü, imkan. Kültür Bakanlığı filmlere hep şey veriyor. Hatta bazılarına biz karşı çıkıyoruz, iptal ettiriyoruz. Yani Kültür Yolu festivallerinde hep muhalif şarkıcılar da gidiyor.
Yani hiçbir hükümet döneminde, özellikle e, C H P döneminde görmedikleri itibarı gördüler, hala beğenmiyorlar. Hala beğenmiyorlar. Hala beğenmiyorlar. Hala eleştiriyorlar. Böyle de bir durum var. Şimdi Perran Kutman'ın da yeni mi eski mi bir paylaşımı, o mu bu mu demiş, Türk magazin efsaneleri yazmış. Perran Kutman, Atatürk yaptı diye bu alfabeyi ve Türkçeyi istemeyenler keşke bu vatanı Atatürk kurdu, burada yaşayamam deyip defolup gitseler. Ay demiş de çok ayıp etmiş. Şimdi Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurması çok farklı bir boyut. Milli bir boyut. Ama alfabeyi değiştirmesini eleştirmek farklı bir boyut. Yani eleştirilebilir yani. Eleştiriyorlar da zaten şimdi. Yıllardır eleştiriyorlar. Hani kalkıp bunu buraya bağlamak nasıl faşizan bir kafa? Yani ama dedim ya, gerçekten o mu demiş diye sordum. Buradan da soruyorum. Gerçekten bunu Perran Kutman mı demiş? Ya bakın yine bir şey, Nazlı Aka, C H P eski milletvekillerinden. Şimdi Aile Bakanlığı uğraşıyor. on altı yaşın altında biliyorsunuz sosyal medyada yasaklar ve bazı yaptırımlar geliyor. Avustralya'da bu oldu. Batılı ülkelerde oluyor. İngiltere'de oldu galiba. İnsanlar, bütün bilim adamları, bütün bilim, psikologlar, psikiyatristler, sosyologlar, herkes ona on beş on altı yaşın altındaki çocukların sosyal medyadan uzak durmaları gerektiğini söylüyor. Çünkü yanlış bir şey. Şimdi Aile Bakanlığı da bununla uğraşıyor. Aile Bakanı Mahinur e, Gökdemir e, <clears throat> hatta bugün bir video yayınladı. E, odaklanma süresi sekiz saniyeye inmiş. Çok tehlikeli bir şey bu çocuklarla alakalı. Bununla alakalı işte yasal düzenlemeler geliyor, çalışmalar geliyor. Odaklanma süresi sekiz saniyeye inmiş. Çocuklarda, yetişkinlerde de bu böyle. Gerçekten çok kötü bir şey. Yani ekran kaydırarak, bakarak bu özellikle çocuklarda, çocuklarda, ergenlerde, yetişme çağındaki çocuklarda, küçüklerde ve yetişme çağında olanlarda e, yetişkinlerden çok daha e, negatif bir eksi yapıyor. Bununla alakalı bir sürü çalışma yapıyor. Aylin Nazlıaka demiş ki e, Cumhuriyet'in haberi, dijital kısıtlamalara tepki. Çocuklara yasaklarla değil hak temelli politikalarla koruyacağız. Abi öyle bir şey olur mu? Her ülkede yasak var. Ya mesela o zaman çocukları yasaklı maddeden de alkolden de koruma. Korumak için hiçbir şey yapma.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Sosyal medyada bir bağımlılık, yasaklı madde de bağımlılık, alkol de bir bağımlılık, sigara da bir bağımlılık. Bunları korumak için bir şeyler yapılıyor. Ha, çağ değişti. Eskiden sosyal medya yoktu. E, o değildi ama kendimizi hemen hemen bildiğimizden beri tütün ve tütün ürünleri var. Alkol var. İşte yasaklı madde var. E bunun yanına bir de şimdi bağımlılık olarak sosyal medya eklendi. Bu kadar konu basit. Yani çağ geliştikçe, hızlandıkça, teknoloji geliştikçe falan yeni bir bağımlılık oluşuyor. Ve Aylin Nazlıaka diyor ki bunu, yani bu ne demek oluyor? Yasak koymayın. Ha biz hak ne o? Abi çocuklara zaten çocuğu eğitirken de bir takım yasaklar koyuyorsun, yaptırımlar uyguluyorsun. Böyle garip ve sivri, garip ve çok e, sivri fikirleri var. Yani zekaları sivri herhalde, fikirleri de sivri oluyor. Çocuklar rapçilerin kurbanı oldu ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir tane paylaşmışlar. dört yaşındaki bir çocuk Manifest hayranı, Efe'ymiş adı. Mina Solak'tan kendisine bir selam videosu göstermesini, göndermesini istiyor. dört yaşındaki bir çocuk Manifest grubunu izliyor. Manifest grubunun bir tane, tamam mı, solisti Mina'dan video istiyor. Anormallik burada. Aile demiyor ki ya benim çocuğum dört yaşında, ne alaka Manifest grubu? Ve sadece işitsel değil. Mina'yı biliyor, Mina'yı tanıyor demek Mina'yı izliyor. Mina'yı izliyor demek o dansları izliyor, o hareketleri izliyor demek. Bak sadece işitsel değil bu olay. Görseli de var ki bu kızı tanıyor. Demek ki onu seviyor. Onunla çocuk, dört yaşında bir çocuk kendine yakın görüyor. Ve aile bu videoyu paylaşıyor. Ailede de bir ümit, Mina ona selam yollarsa. Herhalde. Şu Aile Bakanı'nın videosunu izleteyim size.
Konuşmak yetmiyor. Ya ekranda farklı Bu videoyu daha dikkatli izlemeniz için ya oyun hamuruyla, ya slime'la ya da legolarla oynamam gerekiyor.
Bakın. Bakın.
Çünkü şu anda sosyal medyada videolarınızı izletmek için konuşmak yetmiyor. Ya ekranda farklı görüntüler göstermelisiniz ya da dikkatinizi çekecek farklı bir hareket yapmalıyım.
Bak. Çok doğru.
Sosyal medyada sürekli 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 ekranları kaydırmak o kadar normalimiz haline geldi ki artık bir konuya odaklanma süremiz sekiz saniyeyi geçmiyor. Yani hala buradaysan seni tebrik etmem lazım.
Evet.
Bu sürekli uyarılma hali çocuklarımıza bize göre daha fazla zarar veriyor.
Bak.
Çocuklarımızın dikkat süresi son on yılda en az yüzde otuz azaldı. Bu da onların odaklanmalarını, arkadaşlık ilişkilerini, okulda başarı oranlarını doğrudan etkiliyor.
Evet.
Bu da öğretmenlerimizin öğretme süreçlerini oldukça zorlaştırdı. Tam da bu sebeple dünyanın dört bir yanında çocuklar için sosyal medya düzenlemeleri tartışılıyor, hayata geçiriliyor. Biz de çocuklarımıza daha güvenli bir internet ortamı sunmak için çalışıyoruz. Siz velilerimizden de öğretmenlerimizden de bu konuda destek istiyoruz. Çocuklarımız için güvenli interneti hep birlikte mümkün kılabiliriz.
Yani Aylin Nazlıaka da diyor ki gençlerimize yasakla değil. Ya bu yasak dediğin şey zaten güvenli internet. E, güvenli olabilmesi için de bazı yasakları. Bu arada Cem Yılmaz'ın oğlu influencer olmuş, parfüm tanıtmış. Üç tane parfüm tanıtıyor. on üç yaşında bir çocuk, yemin ediyorum dersin ki e, otuz yaşında, yirmi beş yaşında yıllardır parfümleri te- tercüme, e, tecrübe etmiş bir satış elemanı. Ve ben yine çocuk olduğu için buradan yayınlamayayım.
Size kadınların en etkilendiği üç erkek maskülen parfüm göstereceğim.
Bak, kadınların etkilendiği
Birincisi, tatlı acılığıyla çok iyi bir iş çıkartıyor ve vanilya notunu öne sürdürüyor. Designer olduğu için çok fiyatlı tarafta değil ama ben bunu yine de üçüncü sıraya koydum.
üçten iki bire gidiyor.
İkincisi, vanilya notunu çok ileriye çıkartıyor. Kardamom ve lavantayla çok iyi bir iş çıkarıyor. İnanılmaz sertli bir parfüm.
Şimdi,
Ben bunu iki
şimdi konuyu fazla uzatmayayım. on üç yaşındaki bir çocuğun bu şekilde, bu kadar detaylı bir şekilde bunu anlatması ve anne babanın bundan rahatsız olması, kimin çocuğu olursa olsun. Ama Cem Yılmaz'ın çocuğu olduğu zaman tabii daha çok ön plana çıkıyor. Yani on üç yaşındaki bir çocuk üç tane parfümün ıcığını, cıcığını, seceresini anlatıyor. Halbuki bize hani başka yetenekleri, başka şeylerle ilgileniyor mu bilmiyorum. Ama ilgileniyorsa bile on üç yaşındaki bir çocuğun bu platformda bu şekilde olması ve on üç yaşındaki çocuklara kadınların en çok etkilendiği parfüm adı altında bunu anlatması gerçekten doğru değil. Aynı o dört yaşındaki çocuğun Manifest grubunun Mina'sından selam istemesi ne kadar anormalse bence Cem Yılmaz'ın oğlunun da kalkıp üç tane parfümü kadınların hoşlandığı, anladın mı? üç tane parfümün bu kadar seceresini anlatıp on üç yaşındaki bir çocuk bu, bununla ilgilenmemeli, bu olmamalı. Bu başka şeylerle ilgilenmiyor anlamına gelmiyor ama bununla bu yaşta meşgul olmamalı ve böyle paylaşımlar yapmamalı. Anne ve baba da demek ki şey görmüyor, zararlı görmüyor. Ha, öbür taraftan Aylin Nazlıaka da diyor ki yani diyor yasak, bu iş nasıl olacak? Yasak deme, yaptırım de. Öyle. Çocuğunuza bir sürü şey için yaptırım uyguluyorsunuz. Ama bu sosyal medya herkesi bozdu. Bak, fenomenleri eleştiriyorum diye kalkıp bana, o fazla değil, çoğunluk benim yanımda. beş on kişi, ay işte bir bu Buket Yıldırım var ya bir tane, hani herkes eleştirdi zaten. Zaten konuşulmak istiyor. Ekmeğine de yağ sürüyoruz bir yerde ama neyse ona çok detaylı girmeyeyim de. Abi dedim ki siz neyi savunuyorsunuz ya dedim Allah aşkına. Ben kapasitesiz buldum. Evet. Kapasitesiz buldum.
Kapasitesiz, niteliksiz paylaşımlar. Ha sen de git Sevda Türküsev'in kapasitesiz ve niteliksiz paylaşımları de. Hakaret değil ki bu. E, takip edenlere de şaşıyoruz. Herkes şaşıyor. Bunları takip eden insanlar var. Ha Buket Yıldırım'ı veya onun gibileri. Bütün hepsine mi diyoruz? Hayır. Yani takip edenleri de eş, dost, akraba ilişkilerinizi gözden geçirin diyorum. Yani kusura bakma, buna mı gülüyorsunuz? Ha bir de bunu haka, diyor ki hakaretmiş. Niye hakaret abi? Yani bana bir sürü insan laf söylüyor. Gibi gibi gibi. Yani insanlar uyuşmuş bakın. E, şeyin niceliği, tamam mı? Düşüyor. Paylaşımların o bakanın dediği gibi sekiz saniyelik odaklanma süresi falan filan. Bunları da devreye aldığınızda otomatik olarak siz onları izlediğiniz için o siz farkında olmadan beyniniz ona alışıyor ve siz onu normal görüyorsunuz. Ve o niteliksiz ve kapasitesiz e, paylaşımlar paylaşımlar e, ne oluyor? E, size normal geliyor. E, siz de niteliksiz ve kapasitesiz oluyorsunuz sonra. Yani böyle oluyor. Yani aynı hani arkadaşını söyle kim olduğunu söyleyeyim. Hani bilim ne diyor? Ortalama görüştüğün beş kişinin beş kişinin gör, görüştüğün beş kişinin ortalamasısın. Çok doğru. Çok doğru. Aynı şekilde de artık sürekli takip ettiğin şeylere çok dikkat et. Otomatik olarak sen o ortalamanın içine onları katmış oluyorsun. Konu bu. Bilimsel bir şey bu yani. Sanki Amerika'yı yeniden keşfediyoruz. Ya bak bu fenomenlerin saçma paylaşımlarına psikologlar, psikiyatristler, sosyologlar, işte tecrübeli avukatlar, akil insanlar, herkes şey yapıyor. Hayır diyor. Bir kısmı da kalkmış şey yapıyor, direniyor ve bana savunmaya geçiyor. Kusura bakmayın yani. Benim de fikrim bu. O da bana desin Sevda Türküsev çok kapasitesiz. Zaten ona ben anlayamaz beni kapasite. <laughs> O kadar yani. Beni anlayacak kapasitede zaten değil. Olsa beni anlar. Beni anlasa zaten o tip paylaşımları yapmaz bunlar. Dilanlar, onlar, özlemler, şunlar, bunlar hepsi. Anlayacağınız değerli dostlar. Öf, yemin ediyorum var ya. Öf. Al biri başlıyor bir konu. Hey, bu hafta öyle bir konu da birikti ki konusuz kalmıyoruz. Keşke her şey güzel olsa ve biz konusuz kalsak, değil mi? Evet. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeye devam edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Bol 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 yorumlarınızı bekliyorum. Ve linki de paylaşın. Etkileşimimiz olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.